New York'ta soğuk bir kış gecesiydi. Saat sabaha karşı iki buçuktu. Genovese adında bir kadın iş yerinden çıkmış, arabasına binmiş eve gidiyordu. Bu sırada arabasını park etmiş bir şekilde bekleyen Winston Moseley onu fark ediyor ve Genovese'i takip etmeye başlıyordu. Genovese saat üç on beşte arabasını park edip evine yürümeye başlamıştı ki bu sırada otobüs durağında bekleyen Moseley arabadan bir bıçakla indi. Genovese evine ulaşmaya yaklaşık otuz metre kala bıçakla onu takip eden yabancıyı fark etti ve korkup kaçmaya başladı. Moseley genç kadını yakaladı ve sırtından iki kere bıçakladı. Bu olayı tam otuz yedi kişi evinin penceresinden izledi. Daha üzücü olansa olay burada bitmedi. Moseley olay yerinden uzaklaştı ve on dakika sonra tekrar döndü. Yüzünü kapatmak için geniş kenarlı bir şapka takmıştı ve kadın hala yerde yatıyordu. Genovese son bıçak darbelerini vurdu ve kadın can çekişirken ona bir de tecavüz etti. Daha sonra kadının parasını alıp olay yerini terk etti. Olay yaklaşık yarım saat sürdü ve Kitty Genovese olay yerinde hayatını kaybetti. Peki bu otuz yedi kişi neden bu cinayeti izliyor? Neden olay yerine birlikte inip katile müdahale etmiyorlar? Oysa otuz yedi kişi birlik olsa katil onlara hiçbir şey yapamaz, değil mi? Hatırlarsanız bir yıl önce, yani iki bin on dokuz yazında ülkemizde de buna benzer bir olay meydana geldi. Emine Bulut isminde bir kadın bir lokantada eski eşi tarafından güpegündüz herkesin gözü önünde öldürüldü. Ama olay mahallindeki insanlar bir müdahalede bulunamadı. Bunları söylememin sebebi oradaki insanları suçlamak değil. Belki bizler de orada olsaydık bir şey yapamayacaktık. Bunları söylememin sebebi sizleri seyirci etkisi diye bir kavramın varlığından haberdar etmek. Seyirci etkisi, yardıma ihtiyaç duyulan bir durumda çevrede olaya tanıklık eden kişi sayısı ne kadar fazla ise müdahale eden kişi sayısının o oranda düştüğünü belirten psikolojik bir terimdir. Hepimizin başına gelebilecek bir olayla örneklendirirsem sanırım daha iyi olur. Üniversitede sabah ilk derse yetişmeye çalışıyorsunuz. Kampüsün önünde otobüsten indiniz ve birkaç adım sonra önünüzde birisi yere düştü. Büyük ihtimalle ilk başta siz de dahil kimse müdahale etmez. İşte biz bu müdahale etmeme durumuna seyirci etkisi diyoruz. Bu durumun sebebi ise insanların sorumluluklarını dağıtabiliyor olmaları. Ben müdahale etmiyorum ama çevrede bir sürü insan var diyebilmeleri. İnsanların büyük gruplar halinde bir araya gelmesiyle ortaya çıkan tek korkunç fenomen seyirci etkisi değildir. Kalabalığa dahil olmayla ortaya çıkan bir diğer sonuç kimliksizleşmedir. Bir gruba dahil olan insanlarda suç işleme, fevri davranma gibi eylemler daha fazla görünür. Çünkü kalabalığın varlığı bireyin kimliğini gizler. Buna verilebilecek örneklerden bir tanesi büyük mağazalardaki çılgın indirimlerde insanların davranışlarıdır. Bir anda mağazaya birçok insan girer. En iyi ürünleri kapmak için birbirleriyle yarışırlar. Hatta yarışmakla kalmayıp birbirlerine ve mağaza çalışanlarına şiddet uygularlar.
Bunu yapabilmelerinin sebebi o büyük kalabalığa ait olmalarıdır. Bugün kimliksizleşmenin en güzel örnekleri internettedir. İnternet anonim olmayı, yani kimliksiz olma imkanını verdiği için insanlar sıra dışı fikirlerini rahatlıkla ifade edebiliyorlar. Sosyal linç dediğimiz olay son zamanlarda ne kadar yaygın bunu biliyorsunuz. Binlerce insan bir hesabın kılıfına girerek herkese her istediğini söyleyebiliyor. Kendisi kimliksizleşiyor, kalpsizleşiyor ama muhatabının bir kalbinin olduğu aklına bile gelmiyor. Black Mirror dizisinin üçüncü sezonunun altıncı bölümü tam da bu konuyu anlatıyor. Eğer izlemediyseniz izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, bizler ömrümüz boyunca birçok defa seyirci etkisinin bizzat içinde oluruz. Olaylara seyirci kalırız veya bir fake hesap açarak sosyal medyada günde bilmem kaç saat kimliksizleşiriz. İstediğimiz gibi yazıp çizeriz ve kimse de bize bir şey demez. Ama unutmayalım, biz onları yazarken kimliğimiz olmayabilir. Fakat o mesajlarımızın, sosyal linçlerimizin bir muhatabı var ve bu muhataplarımız bunları okurken kimlikleri de yerinde, kalpleri de yerinde. Veya bir insan gözümüzün önünde yere düştüğünde birisi yardım eder diyerek üzerimizden sorumluluğu atabiliriz. Onlar yardım etseydi diyebiliriz. Ama düşen insanın canının yandığını unutmayalım. Herkes bıraktı, ben de bırakayım demek yerine herkes bıraktığı için ben onu kaldırayım diyebilelim. Sevgiyle kalın.